Şimdi sen bana sevmekten söz ediyorsun ya, belki hiç olmayacak bir düşe kaç gece uyudun sen. Kaç gece dökülen gözyaşlarını sildi yastıklardan kirpiklerin. Kaç gece sesinin susmalarını içti duvarlar. Sen kaç mevsim giydirdin ki bir gölgeye. Şimdi sen bana vefadan söz ediyorsun ya, bir de hele bütün yüzlere giydirdiğin bir gülümseme oldu mu senin? Bütün yüzlerde gördüğün ve bütün insanları onun suretinde sevdiğin biri oldu mu? Nereye gidersen git seninle olan, aldığın her nefeste içine dolan bir nefes oldu mu hiç? Şimdi sen bana hasretten söz ediyorsun ya, ölüm kavuşmak olsa bir nefeslik vuslata bir ömür süreceğin oldu mu senin? Hepsinden geçtim, gözlerine bir parça hüzün düşmesin diye senin yüreğini ateşe attığın oldu mu? Neyse, neyse.